Selamlar, Warthunder videosu ile karşınızdayım. Bugün Amerikan uçaklarıyla oynuyoruz. P otuz dokuzlar, P elli birler, P dört yüzler. Şimdi ilk uçağımızla başlayalım. P otuz dokuz Q beş. üç nokta yedi puan almışız bu uçakla. Hadi bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Şimdi amacımız ne burada? Çözemedim. Savaş puanı en iyisini P elli bir ile almıştı. dört sıfır. Biraz yükselmek istiyorum ya. İtfaiye yükseltelim, tırmanalım. Hop tamam. Şimdi hala yetişemememiz de bir garip. O MiG üçü peşlesek mi? Zaten bize doğru geliyor. Boşu boşuna ittifa şey yaptık. Ve ilk uçağımız galiba iki dakikada nasıl tıkandın ya? Hop. Adamın uçağı çok seri. Bizimki o kadar seri bir uçak değil ama biraz yakınlaşabilirsem eğer roket atacağım. Tamam. I on altı peşleyelim. O da olur. Çok kötü bir roket denemesi yaptık. Oh, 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 oh. Kendine gelir misin uçak artık? Sağ ol, teşekkür ederim. Şimdi altta Spitfire var. Yine isabetsiz bir roket atışı.
O Spitfire'ın patlaması lazım bence artık. Hop, ikinci uçağımızı da aldık. Şu an oyuna tam gaz devam ediyoruz. İnşallah fazla sesim patlamıyordur veya az maz gelmiyordur. Ama ya na-, nasıl ya? Tek mermiyle pilot öldü. Tamam olsun. İki kişi aldık. İki kişi alıp bir uçak verdik. Bu da bizim için iyidir. Şimdi hücum kemeri evrensel takalım. Tamam, evrensel. Bakalım zırh delme. O daha mantıklı. Yanıcı mermi atmamız. Şimdi ikinci uçağımıza geçiyoruz. P otuz dokuz N sıfır kendisi. Yine Amerikan uçaklarıyla oynuyoruz. Oyunu ben eskiden oynuyordum. Oyun harbiden değişmiş. Uçaklar bu kadar kolay patlamıyordu. Vurabileceğiniz damage çok fazla. Ama çok fazla da damage alıyorsunuz. Gördüğünüz iki kişi aldım. Sonra bir Spitfire'ın iki üç mermisine maalesef öldük. Ama moral bozmak yok. Devam ediyoruz oynamaya. Şimdi I L iki var. Biz buradan bunu alırız. Nasıl? Bize sıkan olmadı. Gördünüz mü arkadaşlar? Sıkan olmadı ama patladık. Seni almadan gitmem. Oyunda şu an feci bir, bir şeyler oldu. Bakın bize sıkan yok. Adam havada asılı kaldı. Ama patladık. Bakalım kim vurmuş. Oyunda lag gibi bir şey oldu herhalde. Ya da tamamen adam şans eseri vurdu bizleri. Bakalım şansımıza. Bu uçağımda sade top var. Top mermisi atıyor maalesef. Yani isabetli atışlar yapmam gerekiyor. Yoksa mermisi çabuk bitiyor. Savaş alanına girdiğimizde çıkmamız bir oluyor. Mermimiz bittiği için. Daha çok arkalayacaksınız böyle ki kırk üç gibi uçakları. O Spitfire bizi üzer. Bu olayı hiç sevmedim ama. Hani dayanıklılık artık sıfıra inmiş bildiğin.
Şimdi birazcık buradan çıkmak istiyorum yüksek şeylere. Böyle böyle milleti arkalayacağız. Savaşan adamı gireceğiz. Biz de savaşa dahil olacağız. Tek yakalanmayacağız mümkün mertebe. Şimdi arkaya doğru dönebiliriz aslında. Oyunun kontrollerine hala alışmış değilim. Bayağı vurduk ona aslında. Şimdi ona bayağı vurduk. O büyük ihtimal düşer. Tamam, eyvallah kankam. Mermimiz bitti. Şimdi yani yapacağımız şey, ona fazla yaklaşmayacağım. yirmi sekiz saniye bekliyorum. Ama gerek bile kalmayacak galiba. Sıkamıyorum mermi. Hadi. Son on saniye sonra patlatacağız arkadaşı. Ve arkadaş patladı. Teşekkür ederim. Son bir saniye kala öldün. İnsan dayanır biraz. Şimdi devam edelim. Uçağın tekrardan kontrolünü sağlayalım bir. Sıradaki uçağımız bu olsun. Zaten bizim adam peşliyor. Güzel oynamamıza rağmen oyunu kaybedecek olmamız biz, beni üzüyor. Hop! Biz de mi çakılacağız? Hayır. Tamam. Son dakika. Şuradan bir dönüş atıp şunun arkasına çıkabilirsem eğer. Bunlar tamamen şanslı arkadaşlar, böyle vuran. Tamamen şansa vuruyor ya. Rastgele sıkıyor ama gel gelelim biz ölüyoruz işte. Ya oyunun hilesi mi diyelim, şansı mı diyelim, çözemedim. Gördünüz adamın yaptığı şey şu. Tık tık öldüm. Oyunun işten şeyleri de şey. Bakalım ne kadar puan, ne kadar şey gelmiş. Onlara da bakalım.
altıncı sıradaymışız. Kötü. Yok, dört araç almışız. iki de asistimiz var. Şu ne ödül verdi? Bir şey aldık ama. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok Warthunder gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beğenmeniz beni motive ediyor. Ne kadar beğeni, ne kadar destek, o kadar video demek sizler için. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça